Aziz Bey. Ben çok üzgünüm.
Ne olursun. Ne olursun Mahur'un kanı değil bu de.
Koruyamadım.
Gel. Gel hayatım, gel. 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 Tamam, sakin ol. Sakin ol hayatım. Tamam. Tamam. Gel otur.
Ne diyor doktorlar?
Çok kan kaybetmiş.
Mahur.
Kızım. Kızım. Buradayım ben. Babam burada yavrum.
Nasıl durumu?
İyi olacaksın. Mahur.
Kurşunu çıkarttık. Hayati organlarına zarar vermemiş. Ama çok kan kaybettiği için önümüzdeki birkaç saat kritik. Geçmiş olsun.
Merak etme kızım.
Gel oturalım baba.
Kritik bir durumu yokmuş. Düzelecek, merak etme.
Aziz Bey. Mahur'a bunu yapanları bulacağım. Söz veriyorum.
İş işten geçti artık Celal Bey.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Maraşlı. Kim yaptı bunu? Benim peşimdeki heriflerle bir alakası var mı?
Kim yaptıysa yaptı İlhan. Git ailenin yanında dur. Gerisini ben halledeceğim.
Ne olur benim yüzümden olmadığını söyle.
Seninle bir ilgisi yok İlhan. Tamam.